Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rage 2'ye ilk bakış yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben zaten Call of Duty Black Ops 2'yi bitirdim. Ondan sonra da Rage 2'ye başlayacağımı söylemiştim vlog videosunda. Başlayacağım bakalım, zaten 10 saat falan sürüyor oyun. 3 güne falan bitiririm herhalde. Yani pek iyi bir oyun olduğunu söylemiyorlardı. Yani çoğunluğun beğenmediği bir oyun galiba. Ama ben merak ediyordum. Bir deneyeceğim bakalım. Bu arada oyun umarım aynı Doom gibi hızlı bir FPS oyunu değildir. Yani hızlı bir oyun ama umarım şey değildir. Yani mekanlar falan karanlık değildir. Çünkü Doom'da ben yarım saat oynadıktan sonra bırakmak zorunda kalmıştım. Çok hızlı bir FPS oyunu olduğu için, mekanlar biraz daha farklı olduğu için sıkıntı olmaz herhalde. Şunu bir geçelim. Yani çoğunlukla açık alanlarda geçiyor. Doom'sa kapalı alanlarda. O ayarlara bakacağım önce. Ses... Çok fazla müzik sesi var, bir dakika yalnız. Şunu 80 yap. Şunu da düşür. Başka video ayarları. Alt yazıları nereden açıyoruz? Subtitle'ları aç. İtalyanca var falan filan. Yok, Türkçe falan yok zaten. Yeni oyun diyeceğim öyleyse. Easy, normal, hard, nightmare, easy. Tabii ki de easy yani. Ben easy'den başka bir şey de oynamam. İlk defa oynayacağım oyunu.
We had such plans for this world.
Bu dünya için planlarımız vardı diyor.
Our Earth, so mercifully cleansed by the meteor they named Apophis.
Hani lan altyazı?
We had such plans, all thwarted by one man, Nicholas Raine. With the push of a button, our future was ended. The Arks emerged.
Geleceğimiz bitmişti bir butona basıldıktan sonra falan diyor.
The ecopods came tumbling down, all premature, pouring life back into the barren lands, starting the cycle of life anew, as we had planned to do with our own species.
Bu da kıyamet sonrası dünyada mı geçiyordu ya? Ne oluyor?
Our plans were thwarted by the naive and arrogant masses. The cleansing of our weakened species was hindered. Our aid selfishly refused. They chose their own pitiful existence over the future of the breed. Such hubris. They thought us defeated.
Ya hikaye falan pek önemli değildir bu oyunda zaten de, o yüzden bu da çevirmeye falan hiç çalışmadım.
We let them believe us defeated. But we moved underground. We watched their petty squabbles, their meaningless turf wars, their childish attempts at order from chaos, and we grew strong.
Oğlum şu karakter tasarımları nasıl bir şey ya?
Our science, our expertise, all aligned, all with one sole purpose: the surgical culling of the weak.
Borderlands'ı andırdı bana nedense. Yani açık dünyası falan da benziyor zaten.
Man reborn! We tear down their defenses. We take their compounds. We take the arks. We raze their settlements and townships to the ground. Tonight marks the beginning of the cleansing.
Bu baş kötü mü acaba?
Tonight marks the rebirth of the Authority!
Büyük ihtimalle o şekilde.
Ne zaman başlayacak acaba oyun? Sinematik gösterip duruyor full. Hadi. Hikaye hiç ilgimi çekmiyor ama oynanışının bayağı iyi olduğunu söylüyorlardı. O yüzden ben de oynanışı merak ediyorum zaten. Başlıyoruz herhalde.
What the hell is going on out there?
Nothing good.
Ha.
Better gear up and move out.
Karakter. Kadın karakter seçebiliyoruz. Bir de erkek karakter seçebiliyoruz. Öyleyse ben bunu seçeceğim.
It's go time, right?
Yeah, grab your gear.
Silahlarını al.
What is that?
Abi ne oluyor şu an? Silahlar falan güzel duruyor.
I'll secure the door.
Şu kim?
Come on, Lily, that was my kill.
<laughs> You gotta move a little faster, Walker.
Lily mi?
Lily, the closest thing I ever had to family. We grew up here in Vineland, raised by her drill sergeant of a mother.
Ailesinden en yakın olan kişi.
Me? I'm an orphan. I don't have a mother.
23 yaşında. 7 yıldır askeri şeyde.
But there's plenty more where that came from. I'm telling you, this is the big one.
Büyük olan mı? Ne oluyor ya?
All right. Then let's go fucking get some.
Ne oluyor şu an harbiden?
Come on! Let's do this.
Aman. Kamerası nasıl çok tuhaf geldi şu an bana. Nasıl sıkıyoruz? Evet böyle. Zipline'ı kullan.
On my way!
Reload etmedim silahı ben ama. Ne oluyor ya? Oğlum bunun da yalnız
Close call.
Not at all.
Doom'a benziyor şu anlık.
Gonna be hard to keep score.
Etraf kızıl biraz.
I was never much for counting. Walker, we need you in the courtyard. Now! We're on our way. Got Lily too.
Umarım oyuna devam edebilirim ya. Çok fazla efekt falan var.
Jersey's been deployed to warn the other settlements. They gotta know.
I guess this is big then.
Just snapped it on the comm box. This is the biggest attack they've ever seen. I'm serious.
Görülmüş en büyük saldırı diyor bu.
Then let's go. We gonna go earn us a glory ribbon.
35 metrede. Bu ne? Filter cells mı? Düşen şeyler ha. Sağlığı geliştiriyor herhalde. Yani düşmanlardan düşüyormuş ya bunlar. Böyle mi? Evet böyle kullanıyor. Geldik buraya. Bu ne lan? Onu indirmem beklemiyor benden değil mi?
Big one!
What the?
Oyunun ilk başından boss savaşı mı lan?
It's a ranger!
Not just any ranger.
Ranger mı?
That's Jersey!
Jersey kim lan?
Jersey indirecek mi acaba onu? Umarım indirir, bana bırakmadı. Aa, Jersey gitti galiba. İnecek.
Shit, it took his whole head off!
Oy. Kafasını koparttı be. Jersey gitti ama şu şeyi de indirdi.
Someone for Ranger Jersey.
He's not gonna defib out of that.
Üf, fena.
It's all up to me now. I'm taking that armor.
If you're gonna do it...
Tamam. Armor bize kaldı.
Shit, Mom's gonna skin you alive messing with Ranger gear.
Yeah, but it's still got a lot of jersey in it.
Niye?
Yeah, but it's our only shot.
Ne yapıyoruz?
Oh. Yeah. <laughs> This is even better than I thought.
Düşündüğümden çok daha da iyi diyor. Ne yapıyoruz şimdi? Şu oyunun zaten fragmanlarında falan gösterilen silah değil mi bu? Galiba. Courtyard'a ulaş. Courtyard neresi lan?
All alone. On my way.
40 metre. Şu tarafta mı? Galiba buradan gidiyorum. Aşağı mı ineceğim? Koş koş şuradan. Silah değiştirmek için gerek yok. Şunda kalacağım şu anlık. Nereden gideceğim acaba ya? 30 metre. Şunları illa ki indireceğim. Grenade bomba atmak için. Bu nasıl grenade lan? İşe yarıyor mu? Yarıyor ama siper alsam ya ben. 50 metre. Uf, oyunun oynanışı hiç alışamadım şu anlık. Otomatik kilitlenme niye yok ya? Var mı da acaba? Ben bakmadım. Belki vardır, sonra bakacağım. Wingstick. Ne? R1'e bas. Wingstick. Galiba ben wingstick fırlatıyorum bu arada galiba. Basılı mı tutmam gerekiyordu bomba atmak için? Herhalde öyle bir şey. Neyse. Dur bakayım, şöyle bomba mı atıyor? Yo. Neyse. Headshot aldım şundan. Şurada indi. Şurada bir tane var. Şu indi. Kupa geldi bu arada. İnsan güzel.
Mom really tried to keep you out of that armor as long as she could.
Şimdi canları topla. Can bas.
Wonder why.
Oh, getting jealous, Lily?
24 metre şuraya.
Damn right I am.
I would have been the youngest ranger to ever get sworn in, if not for this bullshit nanotrite crap.
Nerede? Şuradan. Şu bizden mi? Fokuslanmak için. Ha, şunu görebiliyorum. Bir de yok mu? Bir tane daha vardı. İndirdiler herhalde. Nereden gideceğim? Burada merdiven var. Çık. Oyunun mekanlarını Doom'a benzettim ya. Hızlılığı konusunda falan ama Doom kadar rahatsız etmedi beni şu anda. Başka? Yukarıda var. Şu patlamıyor. Şurada var. Tamam.
Walker, what's keeping you? Get over here!
Hold on, Walker's inbound.
Nereye lan? Yukarı geleyim, tamam. 35 metre. Şu canları toplayayım da umarım silinmemişlerdir. Silindiler mi acaba? Şunu gitti. Diğerlerinin canları silinmiş ya, neyse. 3 metre. Şu bizden mi? Bizden galiba. Yok lan, değil mi? Yok, değilmiş. Bizden zannettim. Tamam. Canları topla silinmeden.
You remember what they told us at the academy about the ranger armors? You can overdrive when it's charged. Cut your enemies to pieces.
Oo. Dolduğunda <laughs> overdrive yapabiliyormuşum. Nasıl vuruyoruz? Uf, şöyle. Güzel. Başka? Bitti mi ne? Galiba bitti. Şuna grenade'miş. Şu indi. Oo, bu fena. La, bu ayrı bir şey. İndi. Geliyor. Bu ne be? Çok hızlı gidiyor bu. Şunu öldürmesin de bizimkine. Başka? Şuradan çıkacağım. Çık hadi. 4 metre geldik mi? Daha gitmem mi lazım? 10 metre. İn lan. Tamam.
Stat! I need tracer fire!
Nereye? Yani sinematiğe geçti.
Get the wounded out of the hot zone! Move! The wall gun is running dry! We need ammo! Go, go, go!
Prowley.
You, get me a sit rep on Ranger Jersey!
Tamam, mermileri bitiyormuş. Mermi getirin falan dedi.
Dear old Aunt Prowley, decorated war hero, ranger, and role model, especially for Lily.
Halası mıymış ya? 53 yaşında.
She took me in when my parents died.
Üf.
The meanest mom this orphaned wildcard never asked for.
Ailesi ölmüş bu arada bizim karakterin.
Reporting for duty!
Come here! That's Jersey's armor.
Jersey'nin armoru.
Jersey.
Jersey onu öldürdüler diyor.
They killed him.
You're brave enough to put on his armor, you're brave enough to do his job.
Yeterince cesursa onun zırhını giymek için.
The fuck is that?
Ya bunu indirmem lazım. <laughs> Armorunu giydiğime göre.
Seen anything so big?
Makes an easy target.
Tamam, oyunun daha 20 dakikası olmadı. Boss savaşına mı gireceğiz?
General Cross?
Ay şu değil mi lan? Bizim baş kötü. General Cross.
I want the first Genis. Kill everything else.
General Cross, the evil leader of the evil authority, our own boogeyman.
Onların lideri, tamam.
Bedtime story for naughty kids like me. I don't know if Prowley's lost it or if it's really true.
Yaşı bilinmiyormuş.
Do know this, though. If it is, I'm not gonna stand for it.
Son of a stand down! That's a direct order!
Emirdir diyor. Geride kalacağız, tamam.
Watch out!
Ay, şunu... Bu da gelecek herhalde.
Ugly bastard! Hold on!
Ben nasıl kurtulacağım? Şu kurtaracak herhalde. Aha, o da gitti ya, belliydi. Kolunu kopardı şunun ama kendisi gitti herhalde yine. Şu Jersey gibi.
Prowley.
Prowley yakalamışlar da ölmemiş.
Erwina Prowley, is that you?
Bu sen misin diyor.
I was set to spare the lives of you original Archists for experimentation. But for you, I'll make an exception. For old times, Erwina.
Eski zamanların hatırına ama. Ne oluyor lan? Ay. Belliydi.
After all, your uselessness is what once spared my life.
<laughs> Yani biz de o yüzden şundan intikam almaya falan çalışıyoruz. O yüzden baş kötü.
Let's see if we can jumpstart this. Clear.
Wait!
Ne oluyor? Lan ne oluyor?
Fuck's sake!
Elektrik verdi lan bana.
I was conscious.
Yeah, you were. But your shiny new armor needed a jolt.
So, this is it then. This is all that's left.
Geriye kalanlar bunlar.
Just over 20 survivors.
20 hayatta kalan.
We're still digging out the ruins.
I saw Prowley.
Hala enkazların altında arıyorlarmış.
Cross, he...
He killed her.
Onu öldürdü.
He killed my mother.
I don't know how, but we gotta stop them.
Ha, bunun annesiymiş. Onları durduracağız diyor.
And I'll personally wring the neck of that goddamn wrinkled bastard.
Yani o yüzden durdurmaya çalışıyoruz şu.
I never really believed the stories. That the Authority would return.
Well, they did. And we gotta do something about it.
Geri döneceklerine asla inanmamıştım hikayelere diyor bu ve döndüler.
Mom knew what to do.
Annem ne yapacağımı biliyordu diyor.
The Rangers knew.
Ranger'lar biliyordu.
Wait a minute.
Bekle bir dakika.
They kept their files, the logs.
Dosyalarını tutuyorlardır.
They kept them in the Presidio.
The Ranger CP?
Presidio'da.
You nuts? Only Rangers can go in there.
Look at me, Lily.
Ranger'lar sadece gidebilir.
I'm the only ranger left.
Oraya. Geriye kalan tek Ranger benim.
Holy shit.
Harbiden de öylesin.
You really are.
Nereye gidiyoruz? Presidio'ya gir diyor. Peki. Öyleyse ilk bakışlık bu kadar yeter Rage 2 için. Ben devam edeceğim oyuna. Yani Doom kadar rahatsız etmedi oyun şu anda beni. En azından alanda oyunun geçtiği mekanlar Doom'a benzemiyor zaten pek fazla. Sadece ilk başlarında biraz benzetmiştim kırmızı olmasından dolayı, ışıkların çok fazla patlamasından dolayı ama devam edeceğim bakalım. 174 metredeymiş zaten sonraki görev. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.